Çaresizliğiniz içinde çocuğunuzun da stres olmasıyla büyüyen ve gittikçe artan sorularınız için bu yolda biz ergoterapistler sizinleyiz. Günlük yaşamda yaşanan problemler bazen ailelerin çıkmazı olabilir. Bir çocuğun arkadaşıyla iletişim başlatamaması, konuşma becerisinde yaşadığı zorluklar aileleri ve özellikle çocukları çokça üzebilir. Çevresindeki herkesten uzanan yardım ellerine rağmen çocuk bu duruma ilgi göstermiyor da olabilir. Ebeveynler olarak okul kapılarından üzüntü veya büyük öfke ile geri dönüyor da olabilirsiniz. Çocuğunuzun kişisel becerilerinde yaşadığı tüm zorluklar sizi çaresizliğe de sürükleyebilir. Çaresizliğiniz içinde çocuğunuzun da stres olmasıyla büyüyen ve gittikçe artan sorularınız için bu yolda biz ergoterapistler sizinleyiz. Birlikte çocuğunuzun ihtiyaçlarını belirleyip emin adımlarla geleceğe yürümek için. yirmi yedi Ekim Dünya Ergoterapi Günü kutlu olsun.